Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Her yeni gün yepyeni görüntüleriyle gündem olmaya başaran Ebru Şahin ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarısıyla göz önünde bulunan dizilerin başarılı ismi Ebru Şahin'den muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Seyredirken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.